Hidra Rap Bu Beyler diye bir şarkı gelmiş.
Yanımda sevdiklerim kalır ama senin yerin eziklerin yanı. Deliler ötesi hakkımdaki kanı hediye size bir albüm hazırladım. Temizle halıdaki kanı çok sürer alır en az 10 dakikanı. Sakıncalı yanım hatırlatır sana ki soluk borunuz acıdan tıkanır. Okuyun okuyun, evladım okuyun okuyun. Mehtarı iftarı olun patronların alınca kokuyu. Tuttum hep yanımda doğruyu, ben bir akstarın intihar notuyum. İfritler yazdılar sonumu koruyup soyumu yoluma koyun. Yükseğim Hubble'dan, dilim spektrum. Beyler rap bu, evet beyler rap bu. Makine gibiyim, hakikat doluyum. Makine torosor o bilir konuyu. O triç o serisi içirir o suyu. Bir şekil Yusuf'u bitirir okuyu.
Hidra çıkmış beyler.
Koloni koloni sırtımda yürüyor, sınırsız uzayın yoluyum. Lemurlar ordusu kanları siyah, ben ametist moruyum. Kaderin yükseğim Hubble'dan, dilim spektrum. Beyler rap bu, evet beyler rap bu. Soruyor ne işi sırrı, azimle çalışma kafayı kırıp. Ser pırıl pırıl, sen yatır diyor o ben kıvırırım. Hem çocuk yaparım hem bıdı bıdı. Alırsam kalemi kendini koru. Olamazsın bile döşümün kılı. Alırsam kaleni serpilir boyun. Belki sen koyun. Yenilmez olunca değişmez sonuç ve tarihin direği. Konuşur verir akıl internetinden bakarım bitirmiş daha yeni liseyi. Sahnenin tozunu burnundan çektim o emzicikler olur abinin bineği. Değdi mi çektin çileye bükemediğim bir çöp bu bileği. Sonunda doğrular uğruna yok olan o kadar doğrucu davulda o kadar ortala beyine kovadan çıkar o kafanı çekip ben ona da.
Oo.
Dava ne davamı kaldı la bu kafa. 16 yılımın avcunda yol alan sigaram anlatır her şeyi kolaçan edelim zihnime bitmene yol açan şey bu. Garip bir şey bu. Kuşumuz bubblegum, viski ve Red Bull. Yükseğim Hubble'dan, dilim spektrum. Beyler rap bu, evet beyler rap bu. Beyler rap bu, evet beyler rap bu. Beyler rap bu, evet beyler rap bu.
Bu ne amına koyayım lan kanka. Vallahi adam taramış ya.
Oğlum
Ne biçim taramış ya. Tam bir yaratık gerçekten.
Mertcan Bahar sahne sertti. Mertcan Bahar'ın amına koydurtmayın bana şimdi ha. Bu neymiş abi? Lvbel C5. Submarina. Ben bu şarkıyı nereden biliyorum?
Submarina. Kanka TikTok'ta şarkı release olmadan 200 bin video çekildi.
Vadada. Napata dispade nameta. Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye 58 tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Lvbel C5 artık bana sürekli olarak İsmail YK'yı çağrıştırdığı için ben şu an İsmail YK dinliyormuşum gibi hissediyorum hala. Lvbel C5 niye bir anda böyle tarz değiştirdi ya?
Submarina. Submarina. Kulüpte hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım full manita. Full manita.
Ne alaka mı? Oğlum adamın son 2-3 tane şarkısı İsmail YK'nın şarkılarıyla aynı amına koyayım. Bu da ona benziyor şu an.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Lvbel C5 bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. www.bomba. Yakalarım güzelim benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. WW Lvbel C5 baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok benim aşkım.
Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum bu arada.
Doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede.
Yani Lvbel C5'in eski söylediği şarkılarla şu an söylediğinin hiçbir alakası yok.
Aşkım gördüm senin gibilerini çoktan. Tatilden sonra ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba satarsam.
Alaaddin'e sihirli lamba.
İsmail YK'nın şöyle bir tane şarkısını açsana.
Ayber kafeye girsenize bu oyuna.
Dedim kanka bağlan dedim. Oturum kimliği diyor. Yeni özeldi mi?
Yer var mı?
Hı? Davet ettim.
Bu neydi ya? Neydi bir tane şarkısı vardı İsmail YK'nın amına koyayım.
Yeni özeldi yok.
Eray alt yazıya bak.
www.bomba.com mu?
O ne ya? O ne çıktı amına koyayım?
Sihirli lamba satarsam.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina.
Kulüpte hep şov yaptım muetleri.
Niye öyle bir şey çıktı harbiden?
Onlar hep patlattım full manita. Full manita. Submarina. Submarina.
Ver bakayım akto.
Ya dediğim gibi yani o kadar kötü değil bence ama baya yani bilmiyorum. Şey Lvbel C5'in bu tarzı bana garip geliyor. Belki de bana mı öyle geliyordur bilemem. Şehinşah daim. Tepki de var, bakarız. Dur hatta bu 4 dakikalık şarkı bir dakika şunlara bir.
Şehinşah da var ya bu arada. Bu ara full üretiyor.
Tepki X Papi. Kanka bu tepkinin papi olayı ne ya? Olayına
Kanka artık tepki diye değil papi diye çıkaracak şarkılarını.
Elimle yükselttiğim birkaç bebe derdim olamaz. Boynuzlar uzar ama hiçbiri duyamaz. Dünkü boka bak hele, başucunda peçete. Elinden tutmasaydım olamazdın hafif makine. Kafayı yaktım zaten, söyle nasıl duracaktım. Şarkılarda ağla çünkü Twitter'da baydın. Her detaya hakim, biraz da dargın. Üzülme kaçma, tamam hip hopsın. Önümde durma çünkü çekiyorum alayına rest.
Böyle gelmiş böyle gidecek.
Çek alayına rest.
Alışma çünkü hepsi bitecek.
Çek al iki nefes.
Boş kafayla çekilmiyor pek.
Çek alayına rest. Bütün godoşlara no, bütün mahalleye yes. Pes dedim hepsine pes edip sözleşmemi fes. Benden feyz alanların götleri yükseliyor tez. Yüz yüze gelince suratları kireç gibi, hepsinin içinden geçince bağlıyor altına bez. Sorsan arkadaşa mahalleli safkan. Konuş sokaklara anca
Oğlum bak bir daha açıyorum da buna benziyor. Benzemiyor mu? Chat'tekiler de yazdı bak dur.
Ne o?
Aman abi şimdi alakası bir şey açacağım yine bak.
Bu arada fena gönderme var.
Dur. Benziyor mu? Ben mi benzettim?
Neyi benziyor mu lan?
Böyle arkadaki hani o bir şey oluyor ya böyle giriyor ya kanka.
Sample mı?
Ne ama sample ne amına koyayım ben onu nereden bileyim? Arkadaki bir şey işte buna benziyor.
Tamam.
Kime salladı burada Sayın Ayberk?
Bence benzemiyor.
Kanka MOB işte Uzer falan ben gidince yükselir tez mez yok mahalleli arkadaş falan.
Ha, MOB. Oğlum şarkıya şey diyerek giriyor.
He.
Elimle yükselttiğim bebe olamaz bir şey diye giriyor.
Oo.
rezidanstan. Kemeri bağla dik otur arkana yaslan. Sana bir koyarım sesi gelir Mars'tan. Takıl böyle kasma alta. Biberimi yiyen oldu hasta. Süsle olsun doğum gününe bir pasta. Üfle nasıl döndü devran. Konuşsana ne oldu la yarram. Önümde durma çünkü çekiyorum alayına rest.
Böyle gelmiş böyle gidecek.
Çek alayına rest.
Aa bak.
Bu ne oğlum?
Oğlum bu
Alışma çünkü hepsi bitecek.
Çek al iki nefes.
Boş kafayla çekilmiyor pek.
Çek alayına rest.
Bu muhabbeti biliyor musun Eray?
Bütün godoşlara no, bütün mahalleye yes.
Ya bir şey arıyorum ya. Böyle dizoları falan oynatsın.
Önümde durma çünkü çekiyorum alayına rest.
Uzi buna cevap verir bu arada, ben söyleyeyim.
Böyle gelmiş böyle gidecek.
Çek alayına rest.
Alışma çünkü hepsi bitecek.
Çek al iki nefes.
Boş kafayla çekilmiyor pek.
Çek alayına rest. Bütün godoşlara no, bütün mahalleye yes.
Uzi buna şarkıyla mı cevap verir ama onu pek bilmiyorum.
Uzi onu bilemez, onu biz de bilemeyiz de. Uzi askerde ya geldiği zaman illa haberi olur yani diye düşünüyorum.
Şu an bile vardır ki haberi.
Oğlum Lvbel C5 kumar ne amına koyayım? Dinledik ya biraz önce.
Bir kişi daha oyuna girmeyi deneyebilir mi? 4 üstüne çıkabiliyor muyuz ona bakacağım da.
Tamamdır, ben de
Davet.
Kontra.
Hayır, oyuna girdim mi?
Ekrem abi açılıyormuş değil mi yani? Hani oğlum kontra yok. Yeni şarkı.
Kontra dinledik ya. Geçen çıkardığını dinledik zaten. Dinlemedik mi?
Dinlemedi galiba Eray.
Ama lan 7 gün önce oğlum ya.
Hı hı.
Elanur'u dinleyelim. En son Şehinşah'ı dinleyelim hocam. Söyle. Bunu dinledik mi hocam?
Wow. Wow wow.
Ne oldu oğlum?
Wow.
Bir şey söylemesin.
Wow
wow.
Kyrie, oh my god.
Wow.
Wow.
Wow. Wow.
Wow.
Sürtük göz kamaştırır, arkadaşlarıyla tanıştırır, beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır.
Aynen öyle hocam. Devam.
Volkan geri gel lan.
Wow wow.
Wow wow wow. Wow.
Kanka max 4 oluyor ya.
Ayarlanıyor ayarlanıyor, ona bakıyorum işte.
İstemeden kırdım kalbini biliyorum ha baby. İstersen affet beni daha öncekiler gibi. Hep bir bahane uydurduk, düşündüm mü geceleri. Hatalıyım ama suçlu bir tek ben miyim? Tutamadım kendimi, oldum ben senin gibi. Affederdim ben seni, sanki hiç olmamış gibi. Yalnız kaldım, ışıkları göremedim. Çığlık çığlığa ne yapacağımı bilemedim. Kendime söz verdim, ağlamadım geceleri, kandım sana aptal gibi. Yalnız kaldım, ışıkları göremedim. Çığlık çığlığa ne yapacağımı bilemedim. Kendime söz verdim, ağlamadım geceleri, kandım sana aptal gibi. Olmazsa olmasın, güneş bana doğmasın. Neden mutlu olmadın, neden? Yalan oldum, savruldum ben seninle kayboldum, neden?
O ses oğlum siz ne koltuk cızırdı ediyor falan diyorsun. Salak mısınız ya chat, <laughs> manyak mısınız ya?
Böyle bittik neden? Neden? Neden böyle bittik neden? Neden? Neden?
Ya şöyle bana hitap etmiyor bu şarkı, açıp hani dinlemem de büyük ihtimal TikTok'ta akım olacak bir şarkı çıkarmış bence Elanur. Oradan gider bence diye düşünüyorum. Atıyorlar ya böyle neden? Mesela bak TikTok'ta anlatıyorum size chat. Bekle. Bak şurada çalarken.
Maç.
Bekle.
Neden böyle bittik neden? Neden? Neden?
Mesela.
Neden böyle bittik neden?
Ay.
Ya bu ne ya?
Bu arada koltuk
Allah Allah.
Bu arada sıçtı.
Hadi bakalım Şehinşah. Bir anda giriyormuş yüzlerde pirana.
Hadi bakalım ya, 4 dakika bu. Oğlum ne yapmış adam lan Eray acaba?
Ebo
Değil
Ben de
tekrar girsene Ebo.
mi lan Eray?
anlamadım ki. O yüzden en sona koydum bro.
Oğlum değil mi lan Eray?
Çok Pirana vibe aldım.
Oğlum değil mi lan?
Ebo tekrar girsene.
Giriyorum. Giriyorum. Eray acaba ne yapmış lan?
Oğlum ne yaptı amına koyayım lan?
Zincirlere vursalar ipliğini pazara çıkaracağım ihanetleri daim. Hiçbir zaman unutmayacağım onu daim. Unutmayacağım pusunuzu daim.
Daim.
Birbirlerine sorsalar incitir mi yakar mı canımı cinayetlerini zalim. İntikam arzunuz avuntunuz daim. Yalarsınız avucunuzu daim. Birliklerde kursalar indiririm havada kalbimden daim. Boşaltırım tüm karşını daim. Boşaltırım hatırını daim. Hiç bitmeyen kurmaca bilemediler bulmacamı labirent bazı. Vurulmu bozulur mazi. Tuttuğunu suçum daim. Gövdesinden aldılar başını, çok konuştu kusuru boğazındaydı canı. Töhmetinde kaldılar yakışıyor doğrusu pusu kurdular çıkmadısa. Öncesinde taptılar hazırlıyordular onu sonuna sandı anlaşıldı. Çöpleştiler ardından acıklı son oldular alabora dağıttılar TK'ye.
Ben beğendim lan.
Daim
Bazıları beğenmedi ama ben beğendim.
Güzel olmuş lan harbiden.
Ya şöyle, ben mesela eskiye nazaran hani belki artık Hidra'yı, Kontra'yı, Ceza'yı belki daha az dinliyorum da dinliyorumdur da.
Ben de beğendim vallahi harbiden.
Şehinşah dinliyorum ya hala, bilmiyorum. Hani çıkardığı şarkılar yine Şehinşah mı?
Eski şarkılarını mı yoksa?
Yo, yeni şarkılarını dinliyorum arada.
Hı hı.
Tabii eski şarkılarında hani o Pirana olsun vesaire onları dinliyorum da.
Yeni şarkılarını da mı? Ben hala Pirana'yı dinliyorum hala.
Kötü değil ama ben bunu beğendim.
daim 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 daim.
Oğlum ben ne yapmış acaba ya? Ya şarkıdan ne beklediğiniz de önemli ama ya.
Devir daim eski taktik geriler tipi temsil etmedim, ait hissetmedim. Hepsi kaprisi değişmez kesin tarih edin tarih benim daimi deşifre edin haindeyim vacipleyin katkımın aciz bedenim değil şahsiyetim etkin daimi. Zincirlere vursalar ipliğini pazara çıkaracağım ihanetleri daim. Hiçbir zaman unutmayacağım onu daim. Unutmayacağım puşluğunuzu daim. Bir bilene sorsalar incitir mi yakar mı canımı cinayetlerini zalim. İntikam arzunuz avuntunuz daim. Yalarsınız avucunuzu daim. Birliklerde kursalar indiririm havada kalbimden daim.
Daim.
Boşaltırım tüm karşını daim.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bomba gibi şarkı çıkmış. Haber etmiyorsunuz. Bu böyle gidiyor mu? Farklı bir şey yok değil mi?
Cenaze levazımatçısı kadınlar zıtta poz adamlar ortak çıkarlara tabi. Avantayı karışıp alay yerinden Hızır Ali gibi yol akıllıca taktik.
Ezhel abimin şarkısı çıkmış.
Bomba gibi şarkı dedim bu muydu?
Sürekli bunu Insta'da görüyordum.
Çevir tavukları.
Arka kapıdan geçtim, meraklı gözlere veremem malzeme res. Eren masa yerim, mekan biraz arabesk. Kafamız ela ona kadar dolu. Nerede kalır reis? Hain dolu parti, her şeye rağmen çalgıcı. Sürtük bele, ince dolgun, buri kasa besli. Tokatladım dalga dalga, öyle birden esti. İster devamını, pek benlik değil bu leş shit. Telefona yazdım eski numaram. Üstümde yok emanetim, hafifim kuş gibi. Konuşuyoruz ekipte kuş dili, anlamasının o muhbiri. Hiç. Yine bu gecede koptu yaygara. Yazmıyor gazeteleri sıra. Açtın kapı ceryan oldu yabancı tüm mahalle. İflah olmaz artık bura, girmez bir müteyyet.
Adanalı Ali
Mütevazi lokmamıza bu sellele. Onu geçtim şimdi nasıl olacağız biz o? Anlıyorum derdini, niyetin dibe çekmek beni. Kabadayı falan ayı, anlıyorum niyetin kanımı emek benim. Gördüm ben yüzünü zamanla, yalanlar koyunda yuvalar. Eşecek ona da kurallar, başında tüm bedualar. Sokaraya bakıp harda çevir tavukları.
Ezhel'e galiba daha gitmemiş mikrofon.
Doyamadın gitip bürmüş gözün dünya malı. Limuzininden inde kal bir yayan. Gör bu gerçek hayatla bildiğin o bir mi? Yemişse değirmen sen hala şaşa kara. Yani çarkı feleği de sana geldi sıra. Geriye, dönsen deliye, tanrı bıçak kemiğe, bin bir türlüye.
Giriyor giriyor.
Yeah. Kibirli bebeler çöp şiş, Google çeviri karşılığın worthless. Konuşamıyorum bile Turkish, nefes almam bile sürpriz. Ezelim tembelde yüreğim mangalar, attığımız adım oluyor skandal. Git ebene sor bunu, o da ispatlar. Kasanda olma senden bana yan çer, elimdeki hançer hatırladığım şey. Kimseye güvenme sen de melek değilsin, yok hiçbir fayda. Katanalar bende baltalar zeyde, dua et kıyamadık sana neyse.
Ya baba. <laughs> Eyvah.
Evet polis bir bomba var.
İnsanlar yavşak, hiç beklemediğin an tavırları değişir.
Abi vallahi <laughs> ben hiç yapmadım.
Lavuklar döner.
Aga yani Ezhel'in nasıl derler şarkı olaylarına bir lafımız yok biliyorsunuz zaten de eleman kırık normal bir eleman olmadığı için yani buna yorumum zaten hani objektif şey olamaz, anladınız mı yani? Buraya objektif bakamam yani. Ama size şöyle bir objektif bakacağım bir şarkı açabilir miyim? Sonra oyun girelim.
Hı.